Merhaba arkadaşlar. Sandıktan gerçekten çok derin bir ekonomik kriz çıktı diyebiliriz. Zaten bunun etkilerini her geçen gün böyle buramıza kadar hissediyoruz. Soğan, patates fiyatlarında artış son hız devam. Apple %10 bütün ürünlerine zam yaptı Türkiye'de, biliyorsunuz. Yani bu artık siz Orta Doğu toplumları olarak batılı gibi yaşamaktan vazgeçin. Bataklığınızda ne yaparsanız yapın mesajları almaya devam ediyoruz aslında yani. Şimdi diyelim ki bu ikinci turda diyelim ki farz muhal Kılıçdaroğlu aldı diyelim. Ya daha sandıklarına, oylarına sahip çıkmanın sistemini bile kuramamış bir parti. Bak ki ben CHP'ye oy vereceğim buna rağmen yani sonuna kadar destekliyorum ama bu kadar derin bir ekonomik krizi ve enkazı nasıl ortadan kaldıracak? Şu anda baskılanan dolar şu andaki reel değeri 25-30 falan. Yani dolar fırlayacak 25'e 30'a. Enflasyon son hız aldı başına gidiyor. Çok daha kötü bir yere doğru gidiyoruz. Venezuela gibi olacağız ya da Rusya gibi olacağız. Çok daha korkunç bir enflasyon bizi bekliyor. Bu iktidar değiştirirse, el değiştirirse eğer Kılıçdaroğlu gelirse uluslararası piyasalar ve yabancı yatırımcılar belki buna bir olumlu sinyal olarak belki bu ekonomik krizden çıkışımız yine çok zor olacak ama bence bir çıkış için bir reçete, bir umut belirecek ve Türkiye piyasalara dönmüş olacak bu şekilde. Ama öbür türlü eğer Erdoğan kazanıp yine %55 oyla falan açık ara önde bitirecek olursa o zaman Türk ekonomisinin haline düşünmek dahi istemiyorum. Neler olup biteceğini. Zaten şu anda bütün millet Türk lirasını çekip varını yoğunu dolara ve altına yatırıyor. Yani ya da işte aklındaki yatırım araçları neyse oraya doğru çok panik halinde bir şey var yani vatandaşlarda. Bakalım sonumuz ne olacak? Yani mutlaka arkadaşlar dolarla para kazanmayı öğrenmelisiniz. Buradan çıkan şey bu. Finansal bağımsızlığınızı siz ele almalısınız. Online yollardan, internet üzerinden küresel bir vatandaş olarak, küresel bir yatırımcı olarak düşünmeniz gerekiyor artık. Ve kendinizi bütün bu risklere, bu enflasyon, bu ülkenin korkunç koşulları, bunlardan sıyrılıp ben nasıl ürünler geliştiririm, hizmetler geliştiririm, Amazon'dan, Etsy'den kendi sayfamı, YouTube kanalımı nasıl kurarım, TikTok'umu nasıl kurarım, TikTok'tan nasıl yayın açarım, işte Instagram'dan kendi markamı nasıl kurarım, online satışı nasıl öğrenebilirim, Airbnb'ye ekstra bir odam varsa açabilir miyim? Böyle kafanızı sürekli bu tarz projelerle meşgul edin arkadaşlar. Bir an önce bu şeyden daha da çetinleşecek olan bu enflasyon ve ekonomik şartlarda kendinizi sıyrılmak için mutlaka ve mutlaka uluslararası düzeyde para kazanmayı öğrenmeniz lazım. Küresel ölçekte değer katmayı öğrenmeniz lazım. Kendi dijital ürünlerinizi çıkartmanız, satmanız lazım. Amazon'da satış yapmayı öğrenmeniz lazım. Etsy'den satış yapmayı öğrenmeniz lazım. Hayallerinizin peşinden gitmeniz lazım. YouTube kanalı açmanız lazım. Neyse artık içinizde neye yatkınsanız, ne hoşunuza gidiyorsa dolarla ben nasıl para kazanırım ve bunu hayallerimin peşinden giderek nasıl başarabilirim? GPT-4'ü yapay zekayı kullanarak, işte GPT-3'ü, ChatGPT'yi kullanarak Medium'da makale yazabilir miyim? Ya da danışmanlık yapabilir miyim? Online eğitimler verebilir miyim? E-kitaplar çıkartabilir miyim? Tişört falan tasarlayıp satabilir miyim? Çok böyle güzel tasarım gözünüz varsa eğer. Yapay zekayı kullanarak Generative AI devriminde yeni ürünler, hizmetler nasıl ortaya koyabilirim? Orijinal fikirlerimin peşinden gidip bir tek kişilik bir girişimci gibi yapay zekayı da kullanarak çok daha etkili, verimli, uzun vadeli para kazanma sistemleri nasıl kurarım? Bence bunlara kafa yormanız lazım ve mutlaka bir yatırımcı gibi düşünmeniz lazım ki bu gelen tsunami'yi ve korkunç yükselecek bu enflasyonu göğüsleyebilelim. Yani öyle görünüyor ki IMF ile anlaşılmadan bu önümüzdeki bir yıllık, özellikle de önümüzdeki kışı atlatmamız çok zor görünüyor. Enerji fiyatlarının alıp başına gittiği, işte turizm gelirlerinin düştüğü zaman bu ve de baskılanan TL dolar karşısında eriyip gittiği zaman, dolar alıp başına 25'lere 30'lara çıktığı zaman, ekmek fiyatları 10'a çıktığı zaman ne yapacağız? Soru bu arkadaşlar ve bunu ciddiye almanızı öneririm. Seçim sonucu nasıl olursa olsun bu ciddi bir ekonomik kriz. Bütün ülkenin kaynakları bitmiş durumda, erimiş durumda, döviz rezervleri bitmiş durumda. Freni patlak kamyon gibi son hız çarpacağımız yere doğru gidiyoruz yani. Bunun farkında olarak arkadaşlar mutlaka kendinizi kurtaracak hamleler yapmanız gerekiyor. Bu kanalda dolar üzerinden nasıl para kazanılır, kendinizi küresel bir insan olarak, girişimci olarak nasıl var edebilirsiniz, küresel bir sanatçı, içerik üreticisi olarak. Bütün bunlarla ilgili çok fazla içerik ürettim ben. Mutlaka o içeriklere bakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ve mutlaka işte dolar ve dövizle para kazanmanın yollarını bir an önce bulmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu artık hayat memat meselesi yani.